Merhabalar. Bu hafta sizlerle diş hekimliğinde estetik restorasyonlar hakkında konuşacağız. Estetik restorasyonlar yine son yıllarda hastalarımız tarafından çok ilgi gören çalışmalar. Özellikle ön bölge dişlerinden mutsuz olan hastalarımız, çeşitli nedenlerden ötürü gülümsemesini sevmeyen hastalarımız bizlere başvuruyorlar ve biz hastanın durumuna göre bazen laminelerle, bazen zirkonyum ya da Emax estetik kaplamalarla hastanın gülüşünü onarıyoruz. Bunun öncesinde bazı hastanın problemine göre lazerle diş beyazlatma işlemleri uygulaması yapıyoruz. Rengi stabilleştiriyoruz ve ardından hastanın isteğine göre yapmış olduğumuz örnek çalışmalarla bitmiş halini hastaya gösterebiliyoruz dizaynın ve bunun ardından da nihai restorasyonu gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu noktada bu tarz bir şey planlıyorsa eğer hastamız, kesinlikle yapılacak olan kliniğin dijital teknolojik altyapısı çok önemli. Hem sürecin kısalması hem de yapılacak olan restorasyonun en sağlıklı şekilde tasarlanabilmesi için teknolojik altyapıyı kesinlikle sorgulamak gerekiyor. Şimdi özellikle yurt dışında yaşayan, Türkiye'ye bazı diş problemleriyle alakalı gelmek isteyen hastalarımızın özellikle estetik gülüş dizaynı açısından bize sorduğu soruları cevaplandırmak istiyorum. En çok merak edilen şey aslında ilk adım. İlk adımı nasıl atıyoruz? İlk adım şu şekilde planlanıyor. Sizler bize gülüşünüzün fotoğrafını gönderiyorsunuz. Varsa elinizde bir panoramik röntgen paylaşıyorsunuz. Biz bunun üzerine yapılacak olan tedaviyi belirlemiş oluyoruz. Sizinle süreci paylaşıyoruz. Ne kadar süre bizimle geçirmeniz gerekiyor sizin durumunuza göre bunu değerlendiriyoruz. Ardından Türkiye'ye geliyorsunuz. Ekibimiz sizi karşılıyor, transfer işlemlerini hallediyor, otelinize yerleştiriyor ve artık kliniğimizdeki süreç başlamış oluyor. Öncesinde bir dijital tarama yapılıyor. Ağzınızı ekrana olduğu gibi aktarıyoruz ve var olan durumu beraber tespit etmiş oluyoruz. Sizi asıl rahatsız eden problemin ne olduğunu belirliyoruz. Bunun üzerine de yapacağımız restorasyonu temellendirmiş oluyoruz. Hayal ettiğiniz gibi gülebilmek için sizleri kliniğimize davet ediyoruz.